Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün 4 Aralık, soğuk, gri bir Paris günü. Evden çalışıyorum. Şu an laptopum kucağımda ve o an geldi. Ev bakmaya başlıyoruz bugün. Etienne hatta az önce gitti bir yere. Ben çalıştığım için gidemedim. Öğle arasında bir tane daha bir ev ziyaret edeceğiz. Ben ona gideceğim. Ya bugün başladı işte her şey. 2 ziyaret var. Yarından sonra da başka bir tane ev göreceğiz. Onun dışında da bakmaya ve iletişime geçmeye devam ediyoruz. Ben şimdi böyle Etienne'in gezdiği evi anlatırken arkaya onun videosunu koyayım. O gezdi ve gördü, bana attı. Ev 7. bölgede. Yeri çok iyi. Pont de l'Alma'ya yakın. Bulunduğu sokak çok tatlı. Süper bir sürü mekan var. Hani çok canlı, güzel bir havası var o sokağın. Evin durumu bayağı iyi bu arada. Bizim istediğimiz gibi geniş bir salonu var. İşte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi vesaire böyle şeyler var. Bayağı ışık alıyor. Bir yerinden Eyfel Kulesi'ni görüyor. Uzaktan da olsa. Ev gayet güzel ama şöyle bir negatif yanı var. Tavanı gerçekten alçak. Fotoğraflarda fark etmiştim ama Etienne gidip görünce dedi ki evet, içindeyken gerçekten de dedi o şey bayağı hissediliyor. Eşyalı bir ev bu arada. Koltuk ve onun dışındaki eşyalar böyle bizim istediğimiz gibi değil ama o da sanırım hani karşılıklı konuşarak bir şekilde çözülebilir gibi duruyor. Hani koltuğu değiştirme ya da onları bir yere koyma, taşınırken geri yerine koyma vesaire gibi. Böyle bakalım. Yani ben gidip görmedim ama alçak tavan oluşu bize çok gelmez gibi. Bu arada bayağı pencereleri var. İşte ışık güzel giriyor. Işık artık bizim için çok önemli biliyorsunuz. Ve yaklaşık bir saat sonra da ben artık bilgisayarı kapatacağım ve ikinci evi görmeye gideceğiz. Onu artık birlikte bakacağız.
Apar topar geldim ve işe döneceğim. Hızlıca marketten bir şey aldım. Bunu mikrodalgaya atıp yiyeceğim şimdi çünkü yemek yapmaya vakit yok. Öğle arasında ev gezmesine ayırdığım için. Yani evi çok beğendik. <laughs> Evi çok güzeldi. 100 kişi dosya yollamış. 4-5 kişi galiba ziyarete gelmiş. Evdeki detaylar harika. Evin bir karakteristiğinin olması çok güzel. İşte o eski kapılar, mutfağın tasarımı, yerlerdeki döşemeler, parkesi olsun, o minik taşlar olsun, işte mutfakta ayrı, koridorda ayrı vesaire. Banyodaki o eski lavabo harika. Bu arada eski ama hani iyi durumda şeyler, eşyalar ve evin durumu. Bunlar harika. 4. kat ve asansör yok. Bu bizi bir düşündürdü. Ve bu arada girer girmez şunu demiştik. Yok ya, salon çok küçük. Çünkü biz ya iki oda bir salon istiyoruz ofis bölümünü ayırmak için, ya da bir salon bir oda olacaksa da salon biraz büyük olsun. Hani bir kısmını ofis olarak kullanalım, bir kısmını da işte gerçek bir salon olarak kullanalım diye onu biraz ayırmak istiyoruz. Burada gerçekten de küçük, bizim bir önceki yaşadığımız evdeki boyuta çok benziyor. Hatırlarsınız o 5. bölgedeki evde. Orada işte bir ofis alanı, hemen koltuk ve masa vardı. Hatta önce televizyon vardı, sonra masayı koyduk vesaire. Neyse dedik biz daha geniş bir şey istiyoruz aslında, olur mu? Ama bir yandan evi çok sevince de ya oldurabilir miyiz, yapabilir miyiz diye bayağı bir yükseldik. Çıktıktan sonra ama tekrar bu noktaları kendimize bir sormaya başladık. Bakalım, bir yandan da çok yeni başladık. Sadece 2 tane ziyaret ettik. Ve cumartesi, yani yarından sonra bir tane daha bir yer ziyaret edeceğiz. Birazcık daha aslında devam edebiliriz. Bu sürece daha yeni girdik gibi düşünüyoruz. Göreceğiz. Bu eve ben bayıldım arkadaşlar. Öncelikle çok apar topar ziyaret etmeye gittik. Hemen hızlıca onu anlatayım. Bugün evden çalışıyordum ben. Etienne'de tatilde oturup bilgisayarda böyle bakacağımız evleri bir toparladık. Güzelce bir liste yaptık. Hangilerini gezeceğiz, hangilerini aramak istiyoruz vesaire vesaire.
Derken bir tanesine bakarken gördük ki randevu almaya gerek olmadan ziyaret günü varmış bugün. Burada öyle şeyler oluyor. Böyle bir sürü kişi bir anda gidip evi görebiliyor. Bazen hani önce dosyanızı gönderin diyorlar, arayın diyorlar vesaire. Bazen de böyle hiçbir şey yok. Hani açık kapı, gelen gelsin, ilgilenen iletişime geçsin, dosyasını bıraksın şeklinde. Saat böyle 3.30 falandı galiba ilanı gördük. Bugünün tarihi ve 5-5.30 arası diyor. Böyle bir ya yapabilir miyiz, gitsek mi falan. Hani ben daha o saatlerde işimi bile bitirmiyorum ama dedim bugün cuma, hani o kadar da iş yok. Tamam, bir şekilde erken bitirebilirim. Hani gezmeye değer mi, gidelim mi falan bir onu değerlendirip tamam dedik, hemen böyle bir saatte, bir saat sonrasında neredeyse evden çıkmak üzere karar verdik. Hızlıca çıktık gittik. Evde elektrikler yoktu. O yüzden videoları çekerken böyle flaşı açtım. Öyle baktık. O yüzden o ışık olayını çok iyi anlayamadık ama bayağı geniş, önü açık, hani gündüz orası bayağı ışıklı olur. O anlaşıldı. Salon alanı çok büyük. Tam istediğimiz gibi hem orada ofis köşesi yapabiliriz, hem öyle oturma odası, işte yemek masasıyla birlikte bir alan olur. Harika. Önünde bir balkon var. Küçük olmasına rağmen hani çıkacak bir yer olması harika. Onun dışında odayı beğendik. İşte böyle aralarda dolaplar var, bir sürü eşya alacak vesaire. Onlar hoşumuza gitti. Mutfakta bulaşık makinesi var, güzel. Banyoda çamaşır makinesi. Bunlar bizim kriterlerimizdi. Ya bu eşyalar olması da alabiliriz ama bazen de bunları koyacak yer de olmuyor. Hani o yüzden o da bir kriter. Mutfakta bir küçük pencere var. Oradan çok güzel evler görünüyor, tatlı. Banyoda pencere yok ve o iki şeyin arasında, odayla salonun arasında, ama dedik okey, hani oradan bir pencere açılsa havalanır gider. Tuvalet çok minik, girişte hemen kapının yanında. O da biraz eski ama okey, banyoyla ayrı olması da güzel. İçinde lavabo olması da güzel, minik olmasına rağmen. Böyle yeni bir bina. Konum çok iyi. Altında hemen metro var. Ondan sonra ve ısıtması da yerden, böyle zeminden ısınıyor. Harika. Hoşumuza gitti yani. Bakalım, bayağı yükseldik. Bir yandan da tabii o alışık olduğumuz Paris detayları olmadığı için evin içinde. Mesela dün gezdiğimiz evin o şeylerine bayılmıştık. Anlattım size o zemindeki döşemeler, o güzel parkeler, işte eski kapı detayları vesaire. O tarz şeyler yok. O tarz karakteristik özellikler yok. Ama dedik olsun, hani bayağı da geniş ve istediğimiz her şey var gibi içinde. Bakalım neler olacak. <laughs> Yarın da bir tane geziyoruz. Yarınki 3 şeyle. 2 oda bir salon. Hani ekstra bir odası var, o harika ama ilanda banyonun ve mutfağın fotoğrafları yok. O bir düşündürüyor acaba nasıl çıkacak diye ama gidip hep birlikte göreceğiz.
Bu evi direkt eledik arkadaşlar. Çünkü bayağı eskiydi. Mutfağı aşırı karanlıktı. Bulaşık makinesi koyma yeri yoktu. Öyle bir kanalizasyonu yokmuş. Tuvaleti minnacıktı ve karanlıktı. Hadi yine o neyse ama tuvaletin önünde yerde böyle bir şey, ıslaklık vardı. Hani kanalizasyonda da bir sorun olduğu belli yani. Onun dışında şey güzeldi tabii ki, hani ekstra bir tane odası var. Burası iki oda bir salon şeklindeydi. Direkt ofisi oturma odasından ayırabilme imkanı güzel tabii ki. Yine başka bir negatif tarafı da banyo yatak odasının içindeydi. Hani dışarıdan bir giriş yok. Yatak odasından geçmek gerekiyor. Böyle ya ikimiz de aynı şeyi hissetmişiz zaten gezince. Çıkınca hemen ikimiz de no dedik yani. Onun dışında ama ev sahipleri çok tatlıydı. Burası ajansla ziyaret edilen bir yer değildi. Sahibinden kiralık yani, öyle söyleyeyim. Bir çift böyle İngiliz olduklarını tahmin ediyoruz. Aksanlarından ve aralarında İngilizce konuşuyorlardı. İkisi de o kadar tatlıydı ki böyle çok güzel sohbet ettik falan. Hani bir garip hissettik oradan çıktıktan sonra. Bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama onlarda öyle bir hal vardı ki hani böyle yani ne bileyim onlar için hissettik mi diyeyim. Hayır demek hiç içimizden gelmedi. Hatta böyle şey olduk. Ya acaba kiracı bulabilecekler mi? Umarız kiracı bulurlar. Neden öyle bir şey geldi bilmiyorum. Ben de aynı şekilde hissettim. Etienne de bana öyle söyledi. Öyle yani çok tatlılar. Hani neredeyse onlara hayır demek istemediğimiz için evi tutacağız diyeyim. Ya öyle bir şey olmayacak tabii ki de. O kadar şey böyle bir empatik olduk yani. Bilmiyorum. Bir duygu geçişi oldu. İkisi de tatlı insanlardı. Umarız istedikleri gibi güzel bir kiracı bulurlar. Ama ev bize uygun değil. Biz şimdi tekrar bir listemizin üzerinden geçeceğiz. Hangileriyle gerçekten iletişim kurmak istiyoruz. Hani ziyaret etmek istiyoruz. Alıcı gözle tekrar elediklerimize bir bakacağız. Bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Ve sıradaki apartman, bunu dün gezdik. Yine öğle arasında koştura koştura. İçine video çekemedim. Aslında sadece balkondan video çektim. Çünkü boya yapılıyordu. Evin içinde şantiye ortamı vardı. Her şey her yerde. Hani video çekecek bir alan yoktu ve çektiğimden hiçbir şey anlaşılmayacaktı. Buraya ben anlatırken fotoğrafları koyarım. Bu 13. bölgedeydi. Place d'Italie. Paris bilenler bilir. Büyük bir alışveriş merkezi var hatta orada. Geçtiğimiz yıllarda oraya büyük bir IKEA açıldı. Onun hemen dibinde.
Öncelikle ben gitmeden önce de bina ile ilgili ya zaten burası bize uymaz herhalde gibi düşüncelerim vardı. Çünkü bulaşık makinesine dair bir şey görmedim fotoğraflardan. Muhtemelen bulaşık makinesi yoktur diye düşündüm. Yatak odasında halı flex döşeli. Onu kaldırırlar mı kaldırmazlar mı bilmiyorum. Hani o mikrop yuvasıdır yani, halı flex de no. Ve salonda çok büyük bir mobilya vardı. Dolap gibi böyle aynalı bir dolap. Aşırı hantal, böyle kenarları ahşap, çirkince bir şey. Hani onu acaba kullanmama şansımız, hani onu evden aldırma şansımız var mı? Çünkü salonda bayağı bir yer kaplıyor. Dediğim gibi salon ve ofis alanına da ihtiyacımız olduğu için onunla beraber salonda öyle bir şeyimiz olmazdı. Neyse, bu sorularla birlikte gittik, gidelim görelim dedik. Çünkü ışığı güzeldi. Önünde güzel balkonu vardı kocaman. Nitekim balkonu çok beğendik. Yatak odasından da salondan da çıkılıyor. Harika gerçekten. Ama işte bulaşık makinesi yok. Evet. Koyma yeri de galiba olmayabilir gibi konuştuk. Halı flex çıkmıyor. O dolap da evden çıkmıyor. O yüzden o ev bizim için elendi. Bu arada şunu da sevmedim. Bina çok garip bir bina. Böyle bir yerlerden girip bayağı bir ilerleyip bir sonraki bloktan eve gidiliyor. Oraya kadarki yollar da böyle hastane koridoru şeklinde. Çünkü bir medical center gibi bir şey var. Bayağı bir hastane var aslında. Hani onun neredeyse böyle koridorlarından geçip biraz böyle karanlık, biraz kaotik bir negatif bir havası vardı. Yani aslında onu da sevmedim. Böyle bu elendi. Onun dışında bugün Etienne bir yeri ziyaret etti. Ben okuldaydım, gidemedim. Bunu gördüğümüzde ilanda fotoğrafları çok beğenmiştik. Koyarım şimdi videoları ben anlatırken. Burası Montmartre. Montmartre çıkmadan hemen aşağısında Barbès diye bir durak var, işte metro durağı. Oralarda. Hall Saint-Pierre oraya çok yakın. Daha önce bir videoda göstermiştim orayı. Konuşmuştuk galiba. Burayı çok beğenmiştik ama kafamızdaki soru işareti işte bulaşık makinesiydi. Bulaşık makinesi koyma yeri maalesef yokmuş. Evin içinde zaten yok. Etienne evi beğendi ama bir yandan mahalleden çok emin olamadı. Onun o çok hoşuna gitmedi. Bana mahalle belki okey olabilirdi ama bulaşık makinesi olmadığı için bu evi de eledik. Şimdiye kadar 6 tane yer gezmiş olduk. Belki hafta sonu bir yer daha gezebiliriz.
Başka bir ev gezmedik. Bu 6 evden sonra karar verdik ve sadece bir tanesine dosya verdik arkadaşlar. Anlattığım şeyler üzerine biraz kendi aramızda böyle hepsini tartışıp bütün şartları değerlendirdikten sonra aslında bize uyan ve burada yaşasak güzel olur dediğimiz sadece bir ev olduğuna karar verdik. Ona dosyamızı verdik ve kabul edildik. İmzalarını attık birkaç gün önce. Tahmin ediyorsunuzdur muhtemelen hangi evi tuttuğumuzu. Yorumlara yazın. Bakalım doğru bilecek misiniz, ama bence bileceksiniz. Şimdi bu arada Türkiye'deyiz. Biz artık tatile geldik. Noel ve yılbaşı buralarda olacağız. Ve döndükten 1-2 gün sonra da anahtar teslimi olacak. Kontratımız başlıyor. Ondan sonra da biz artık taşıma hazırlıklarına geçeceğiz. Onları zaten Paris'ten sizle paylaşıyor olacağım.
Bitirmeden şöyle önce bir toparlayayım dedim. Biz neleri istemiştik? Hani kriterlerimiz neydi? Ondan bahsedeyim. Onun dışında birkaç sene önce olması lazım bir video hazırlamıştım. Fransa'da nasıl ev tutulur diye. Bu dosya dediğimiz şey nasıl oluyor? Hangi belgeler isteniyor vesaire. Onları çok detaylı anlattığım bir video. Birçok kişiye yardımcı oldu. Bana çok güzel dönüşler oldu o videodan. Buraya bırakacağım kartlara, eğer ihtiyacınız varsa ya da bir tanıdığınızın ihtiyacı varsa o videoyu onunla paylaşabilirsiniz. Bu sefer çok aktif olarak kullandığımız bir uygulamada Jinka oldu. Jinka yazarım buraya. O uygulama birçok platformu topluyor ve yeni bir ilan düştüğünde size bildirim yolluyor. Sizin kriterleriniz arasındaysa bu yeni ilan. Tabii bunları ayarlardan yapıyorsunuz. Hani filtreliyorsunuz. Bu aramayı kaydet ve bana bildirim yolla diye. Bunun içinde işte atıyorum SeLoger var, PAP var, ondan sonra Gens de Confiance var ve başka platformlar. Sadece Jinka üzerinden iletişime geçtiğiniz evler olabiliyor. Bize çok yardımcı oldu bu süreçte. Onu da böyle bilgi olarak paylaşayım. Onun dışında bizim kriterlerimiz neydi? Bulaşık makinesini bahsettim zaten. Avlulu bir ev hiç istemiyorduk. Bunca zaman avlulu evlerde yaşadığımız için ve karanlık oluyor. Avlu olacaksa da şöyle geniş bir açıklık olsun ve hani oradan bol bol ışık gelsin istiyorduk. Işıklı bir ev, geniş bir salon, hani 2+1 sadece bir tane gezebildik. Onlar daha böyle bizim bütçemizi aşan evler oluyordu istediğimiz yerlerde. İstediğimiz yer kesinlikle Paris içi bakıyorduk ama Paris içi olsa dahi böyle çok kenarlara gidiyorsa oralardan bakmıyorduk. Ya da böyle mahalle biraz izoleyse, işte çok hani canlılık yoksa o sokakta ve etrafındaki sokakta onları da eliyorduk. Aslında hani Paris içi ama biraz daha böyle titiz bakıyorduk. Ev güzel de olsa yerinden biz çok hoşnut değilsek onu direkt eliyorduk. Onun dışında bütçe olarak maksimum ama maksimum çıkmak istediğiniz bütçe 1650 euroydu. Hani onun üstüne çıkmak istemiyorduk. Bunun dışında mümkünse kiraya ısınma dahil istiyorduk. Daha önce yaşadığımız evlerde böyle bir şey olmadı. Ve mümkünse elektriksiz bir ısınma bakıyorduk. Çünkü o 5. bölgedeki evimizde elektrikliydi ve yeterince ısıtmıyordu. Bunlar ama dediğim gibi hani olursa iyi olur kategorisiydi. Enerji sınıfları var binaların. İşte A'dan başlıyor sanırım. G'ye kadar mı gidiyor? Nereye kadar gittiğini unuttum. Hani en son böyle artık E'ye kadar inelim. Hani E'den de aşağı inmeyelim şeklinde bakıyorduk. Yine ısınmaya vesaire katkısı olsun diye. Metrekare olarak da minimum 40 metrekare koymuştuk ama aslında metrekareden de ziyade evin nasıl planlandığı önemli. Çünkü bazen atıyorum işte 43 metrekare oluyor ama minik bir salon, kocaman bir mutfak ya da kocaman bir yatak odası vesaire. Aslında metrekare çok bir şey değil ama dediğim gibi yine de biz bir minimum koymuştuk şeylerde, filtrelerde ve böyle. Umarım bu video size biraz fikir vermiştir Paris'teki evler hakkında ve bizim aradığımız filtrelerde hani ne tarz evler bulabildik ve ne tarz evler gezebildik. Şimdi tabii ki heyecanlıyız ve hayal ediyoruz. Acaba nasıl olacak? İşte orayı nasıl daha güzelleştirebiliriz? Kendi evimizi yapabiliriz gibi gibi şeyler. Paris'e döndüğümüzde artık o macera başlayacak.
Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izleyen herkese, iyi ki varsınız. Umarım eğlenmişsinizdir ve hepinize buradan harika yeni bir yıl diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.